Peki, sırada bir diğer ödülümüz var.
En Quality Dijital Ödeme Sistemi.
Ve ödülü takdim etmek üzere sevgili Tuğba Özay'ı bir kez daha sahneye davet ediyor olalım.
Tuğba, seni bırakmıyoruz.
Ayrı kalamıyorsam demek.
Lütfen tekrar.
Ayrı kalamıyorsam demek.
Boy göster.
Sevgili İrem Kanan. Görmedim sanma. İrem, selamlar Acun'a.
Peki.
Çekime yetişiyorlar, kusura bakmayın.
Dijital ödeme sistemleri artık hayatımıza girdi ve para taşıma derdimiz de malumunuz sona erdi. Yeni nesil ödeme sistemini temsilen En Quality Dijital Ödeme Sistemi Tuğba Özay'ın elinden alacaklar ödülü. Kim alıyor Ivana?
Erkan Kork.
Payfix yeni nesil ödeme sistemi temsilen sevgili Erkan Kork sahneye geliyor.
Tebrikler.